Burada yaşıyor. Üç senede diyor birileri. Biri diyor iki senede yaşıyor. Biri diyor üç senede yaşıyor. Ama bana bir sene gibi geliyor. Bir gün gibi geliyor yani, bir gün gibi. Ben bir zamanlar burada toplu iğneyi büküyorum. Vallahi billahi diyorum. Bak ben şimdi soyunsam aklın hayalin şişer. Hakikaten öyle ha bak. Aha elimi böylece tutayım. Bak. Aha böyleydi benim ya. Allah bilamez. Mike Tyson gibiydim ben. İstersen bir hareketimi göstereyim, gör, inanmazsın. Antrenmansızım. Gördün mü? seksen dört kiloda ben orta siklette ben boks yaptım. Avusturya'da, Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de gezmediğim ülke kalmadı. İlk boksu Sinan Şamil San'dan öğrendim. Ondan sonra onun arkadaşları vardı, kickboksu öyle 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 öğrendim. Ve ta orta siklete çıktım. Ağır siklete çıkacaktım. Çıkamadım, kurban oldum. Dayak yiyordum <laughs> ama olsun diyordum. Rakibimin gözüne bakıyordum sadece, bak bak. Böyle gözüne bakıyordum. Korku var mı yok mu? Ha. Hemen anlıyordum ben onu. Ben bunu nakavt ederim arkadaş diyordum. Bir ayağımı bir asıyordum böyle. Herkes beni alkışlıyordu. Herkes. Kafama şapkayı takıyordum, Türk bayraklı. <laughs> Müzikle çıkıyordum o ringe. Ama nasıl müzikle biliyor musun? İstiklal Marşı'yla çıkıyordum. İstiklal Marşı'yla. Anladın mı? Bir çıkıyordum, herkes beni alkışlıyor. Gürkan Özkan. O beni nakavt etti ama Gürkan. Gürkan Özkan <laughs> nakavt etti. Çünkü o sokak dövüşçüsüydü. Üç sefer nakavt oldum, on yedi kez de nakavt oldum. Bak şimdi her şeyim vardı. Mercedes'im, motosikletim, Kawasaki, evim, plazma T V'm. Her şeyim vardı. Param da vardı. Bir karım, on iki senelik karım beni aldattı. Ben yıkıldım işte o zaman. Şimdi ben neyin cezasını çekiyorum biliyor musun? on yedi kez nakavt ettiğim adamların cezasını çekiyorum. Can acıttı. Alkole düştüm. Bir kadın beni yıktı. Bir dişi beni yıktı arkadaş.
Ben artık yoruldum bu dünyadan. İnsanlara güvenim kalmadı. Arabamı da bağışladım, motorumu da bağışladım, evimi de bağışladım. Bir pantolonla, iki gömleğle buraya çıktım geldim. Hayat işte böyle bir hayat. Şimdi Mercedes arabaya binerken bak cebimde bir kırık aynam var. Bir de kötü radyom var. Bak onu da göstereyim. Onları hep çöpten buldum. Öyle arada sırada dinlerim. Hani derler ya, kurt kocayınca köpeklerin maskarası olur. Şimdi tutsam belki elli dört kilo gelmem. Ha ne demek bu? Bu Mevlam bana bir ceza verdi bana. Ben o kadar can yaktım, bir daha can yakmayacağım. Şimdi hepsini rüyalarımda görüyorum. Bu kadar nakavt ettiğim adamlar var ya, hep rüyalarımda görüyorum. Birinin boynunu kırdım ya. Adam ölecekti neredeyse. Hani yumruğu vurunca, yere düşünce boynu gitmiş. Hastaneye zor yetişti. Ben onların cezasını çekiyorum arkadaş. Yeter. Ben dedim neden bu ellerim insanlara girdi? Bir daha girmesin dedim ya. Bir daha vurmayın bunu. Dedim bir kızım var benim. Bir kızım var. Aha, bu giden sarı kız gibi yok. Ha şimdi şöyle bir kızım oldu benim. Bak, telefonda kontürün varsa kızım ara konuş. Konuşayım, inanmazsan duy. Amine. Kuzum ben babanım. Ne yapıyorsun, iyi misin? İyi misin? Televizyona bakıyor. Yanaklarından öptüm kuzum ben. Ben senin kokunu çok özledim. Sen beni özlemedin mi? Ölmezsem gelirim bir gün kurban oldum. Tamam mı? Ben seni rahatsız etmek istemiyorum sadece bu kadar. He? Ya görmek istiyorum tabii kurban oldu. Ben seni özlemez olur muyum? Hadi görüşürüz, kurban olurum sana, tamam mı? Tamam babam benim, tamam babam.
Anladın mı? Ben bak varlığı da gördüm, yokluğu da yaşıyorum. Cebimde bir milyon param var. Bak şuraya bak, ne güzel bir manzara var değil mi? Görüyorsun değil mi? Ama onun içindekilerini görebiliyor musun? Göremiyor. İşte insanoğlu da aynı öyledir. Bu yüreğindekini göremezsin ben. Bir kara kutu gibidir, aynı uçaktaki gibi. O ne zaman? Öldüğün zaman çıkar piyasaya. Gözünü yumduğun zaman gittiğin zaman piyasaya çıkar. Ama bu dünyada ne güzel yaşamak var. Nasıl güzel yaşamak var? Kimseyi incitmeyeceksin. Kimseyi kırmayacaksın, üzmeyeceksin. Ben bunu öğrendim ama şimdi güzelleşti. Mütevazi, sakin, hoşgörülü oluyor. Anladın mı? Karıncayı bile incitmiyor. Anladın mı? Asil kedi, asil kedi ve asil köpek. Bak iyi dinle bunu. Asil kedi ve asil köpek ölüsünü sahibine göstermez. Bizde de bir asillik var hemşerim. Ben de anama babama göstermiyorum. Yıllarca burada yatıyorum. Bir gün burada ölürüm. Bak ölürüm. Ama asilim. Güzelce ölürüm. Anladın mı? Güzel bir şekilde ölürüm ben. İzledin mi sen o filmi? üç yüz Spartalı. Kralı biliyor musun? O da asil bir adam. Ölümünü sahibine göstermedi bak. Karısına göstermedi. Yani beni ona ben. Ben de adam üç senedir burada yaşıyorum. Ölümümü bekliyorum. Ama ölmüyorum. Ölemiyorum ki. Şuradan ben atsam kendimi aşağıya, öbür dünyamı yıkarım. Öbür dünyada bana bir mekan var. Bir mekan var. O mekanı yıktığım zaman o olmaz. Yoksa atarım. Ben ölümden korkum yok. Aha, şuradan aşağı atarım kendimi. Ya şimdi bak kurban olayım. Şöyle düşün. Şu binada yaşayan adamın elektrik su parası var. Bak elektrik su parası var. Arabası varsa kasko parası var. Kira parası var. Bilmem zırt parası var. Cat parası var. Cürt parası var. Bir ton hikaye var. Ama ben burada yaşıyorum. Benim hiç ne kiram var, ne param var. Ama param olmasa da ben mutluyum. Mutluyum. Ama onlar olmadığı zaman mutlu olamaz. Onları getir, şu bir gün şu mağarada yaşasın. Koca koca farenin, yılanın içinde. Sadece bir gece.
Mümkünatı yok, yaşayamaz. İşte üç yüz Spartalılar gibi korkusuz olmak çok önemli. Anladın mı? Korkusuz olmak çok önemli. Ben hiç kimseden korkmam. Allah'tan başka. Çünkü benim korkum yok. Ben korkumu yendim, nefsimi yendim, öfkemi yendim, kinimi yendim, her şeyimi yendim. Ben ringlerde de korkusuzsam burada bana bir İnsanlardan bir milyon isteye isteye geçiniyorum. Yalan mı söyleyeyim?